Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesindeki Emlak Konut'un deprem bölgesindeki inşaat çalışmaları sürüyor. Biz de bugün o çalışmalardan birinde Hatay'ın Antakya ilçesindeyiz.
33 şantiyede şu anda çalışıyoruz ve bu 33 şantiyede toplamda 22 bin konut, 4 bin de dükkan olmak üzere toplam 26 bin bağımsız bölüm yapmaktayız. Şu anda artık %80-90 seviyesindeyiz. Aralık sonu itibariyle de anahtar teslimimize başlayacağız inşallah bu şantiyede.
Afet konutlarında ayrıca yerli ve milli olan Emlak Konut asansör sistemleri kullanılıyor. Enerji tasarrufuyla öne çıkan bu asansörler hem güvenli hem de çevre dostu.
Biz de Emlak Konut Asansör olarak deprem bölgesindeki tüm insanlarımızın mutlu yuvalarına ulaşabilmeleri için biz de gece gündüz çalışıyoruz.